Evet, saygıdeğer Beykonaklı anacanlar, babacanlar diyelim. Gün sizin gününüz. yediden yetmişe buradasınız. Sevdiklerinizle, dostlarınızla, komşularınızla, canlarınızla yan yanasınız. E, artı bir de derneğiz Beykonak Derneği Başkanı Haydar Ergül ve yönetimiyle de yan yanasınız. E, bugün için ne diyorsunuz? Başkanlarımız burada, yönetimi burada. Onlarla ilgili bir duygunuz, düşünceniz, arzu ve istekleriniz varsa söz meclisin diyelim. Anacan'la başlayalım. Düşünüyordu çünkü. Mutlaka diyordu ben bir şey söyleyeyim. Olsun. Ya misafirin söz hakkı yok mu? Bizim mecliste herkesin söz hakkı var. Neyse. Yüzün hep böyle gülsün. <laughs> Bayanlardan var mı?
Bir şey düşünemiyorum. Çok güzel gidiyor. Allah razı olsun. Kurdular milleti bir araya topladılar. Çok memnunum. Teşekkür ederim.
Kimle konuştuk?
Yönetimden.
Adınız?
Naciye Koçak.
He, teşekkür ettim. Bacı sen de.
Ben Esengül Timaş, köyün kızıyım. Ayrı yerde evlilik yaptım. Burada köyün derneğinde bugün burada olmaktan çok mutluyum. Yönetime başarılar dilerim, başarıların devamını dilerim. Sevinçliyim yani. Burada hep beraber bir arada olmaktan.
Çok güzel. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Evet. Vallahi burada ağa gibi kurulan iki kişi var ama bakalım hangisi ağa çıkacak?
İnşaat mühendisi Mehmet.
Öyle mi? İkisi de ağa. Eti buyurun.
Yok şimdi bizim gerçekten e, önce dernek başkanı yöneticilerine teşekkür ediyoruz. Bizleri bir araya getirdiği için. Onlarla gurur duyuyoruz. Bu etkinliklerin devamını diliyoruz. Tabii herkese elini taşın altına koyması lazım. Mutlaka zaman gelince bir katkılar sunulması lazım ama bu etkinlikler güzel bir şey. Toplumumuzun bir araya gelmesi, insanların bir araya gelmesi, kaynaşması güzel bir olay. Tüm e, yönetici ve başkana teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Ben de köyün damadıyım yani.
Öyle mi? Ya öyle deme, ben hanım köylüyüm desene şunun adına.
Asas, esas bizim köylü.
<laughs>
Asas taşı sahibi yani.
Öyle mi? Şaka bir yana.
Ben Hüseyin Koçak, Beykonak Köyü'nden başkanıma, başkanıma, bütün yönetimlere çok çok teşekkür ederim.
Asıl bizim köylü. Hanım köylü ondan olur. Halım köylü olmaz.
En güzel günler onların olsun.
Öyle olabilir, halım köylü de olabilir.
Her zaman onların yanında yer almaya hazırız. Teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Bu birlikteliğiniz bir ömür boyu böyle yan yana.
Evet saygıdeğer Beykonaklılar. Dediğimiz gibi gün sizin gününüz, meclis sizin meclisiniz, hava serin. Köylüleriniz, komşularınız, gönüldaşlarınız, akrabalarınızla yan yanasınız. Daha bundan büyük sevinç mi olur?
Evet.
Tabii ki.
Heh, o zaman selam başlayalım. Tabi dedi çünkü. Söz hakkı sana geldi.
Sen söyle. Ne konuşayım? Hep bir arada olduğumuz için yani mutluyuz, çok mutluyuz.
Bugünle ilgili he.
Bütün tanıdıklarımız bir arada. Çünkü böyle bir araya kolay kolay gelemiyor insanlar yani çalıştığı için. Şu anda bir araya geldiğimiz için mutluyuz, huzurluyuz yani.
Adınızı alabilir miyim?
Teşekkür ederim. Hayriye Koçak.
Sağ ol. Şimdi sana söz hakkı verdim, kıskandı biliyor musun?
Yok canım. <laughs> Ben de aynı yani. Çok mutluyum.
Öyle mi?
Evet.
Ha, sen de o bacı kıskandı dedin öyle mi?
<laughs>
<laughs> Neyse şaka bir yana yüzünüz hep öyle gülsün diyelim.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Sen ne diyorsun? Saygıdeğer anacan.
Demiyorum.
Diyorsun diyorsun. Burada birlikte olmanın mutluluğunu duyduğun için bir şey diyemiyorsun.
Mutluyum. Köylülerim içine geldim. Ben de bu köyün kızıyım. Geldim işlerine, herkes gördüm. Çok mutluyum.
E gördüğüm çok söyleyecek şeylerim varmış aslında. <laughs> Sağ olasın.
Her zaman görmüyordum
Diline sağlık.
Sayın, Sayın Kameramanım, gençlerin ben şimdi sohbet ettim, bir isteği var.
işte.
Ha buyurun.
Ee, istersen kendileri söylesin, istersen ben söyleyeyim.
Evet zaten tam oraya gelecek.
Ha, benim söylemem kabul olmaz.
Önce bir gençlere soralım. Gençler, önce bu birlikteliğiniz yaşam bulsun diyelim. Büyükleriniz yanınızda, dernek başkanlar, başkanı yanınızda, dernek yönetimi yanınızda. Dedelerimiz var, anacanlarımız var. E bir de ben gariban Mustafa öğretmen var. Hazır dedeyken de burada, hazır burada kanıtla da iş yapıyoruz. Söz sizin diyoruz ve sizi dinliyoruz.
Cem, Cem açıklamayı yapacak.
O zaman şunu söyleyelim hocam, e, biz e, Anadolu gençleri olarak, bu yörenin insanları olarak e, başta Beykonak, Beykonak, işte Teraşyat, Federasyon, bu bütün e, köy derneklerinin, köy federasyonlarının halkı daha çok örgütlemek adına siyasi anlamda malum bu yaşadığımız siyasal işte faşizm sürecinde e, çoluk çocuk hepimizi örgütlemek amacıyla bütün görevim ben işte Sayın Yönetim Kurulu'nun yönetim kurulumuza e, düştüğünü e, bütün halkı da bir nebze örgütlemesinden taraftarım ben, şahsi fikrim. Bizim bu akşam bu Taksim e, direnişinden dolayı bir yürüyüşümüz var. Sarıgazi'de iki kişi faşist polisin şiddetinden dolayı iki arkadaşımız gözünü kaybetti. Onun için bir yürüyüşümüz var. Bugün saat saat dokuzda Sarıgazi'de. Ben bütün e, Beykonak halkımızı akşam saat dokuzda yapacağımız e, yürüyüşe bekliyorum.
Davet ediyorum.
Tüm duyarlı insanlarımızı diyelim değil mi?
Tüm duyarlı, evet.
Bittikten sonra bizi oradaki direnişe davet ediyor gençler.
Evet, evet. Evet. Biz de teşekkür ediyoruz. Yaşamınız, mücadeleniz yaşam bulsun diyoruz.
Teşekkür ediyoruz gençlere. Bravo.
E, yavaş yavaş adım adım ilerliyoruz. Onu da söyleyelim yani. E tabii bu gençlerle oldu.
Evet sevgili gençler, helal hoş olsun diyelim. Gençliğiniz yaşam bulsun diyelim. Tabii güzellikler içinde e, bugün Beykonak'ın günü.
Biz de böyle güzel arkadaşlarımızın pikniğinde şerefle oturuyoruz.
Konuk olarak buradasınız. Ne güzel, ne güzel. Yan yana olmak, birlikte olmak.
Hasan.
Siz de sevgili kardeş, Bayan Serap kardeş,
Şeref.
Evet.
sizlerden misafirsiniz.
Evet.
Ama hiç de misafire benzemiyorsun, onu söyleyeyim.
O yabancı değil mi aslında ya?
Misafir sayılmayız.
Heh.
Zaten aynı köylüyüz.
<laughs> Peki hazır misafir gözüyle ne diyorsunuz?
Valla ne bileyim, ilk katılıyoruz. <laughs> Memnunuz yani.
Yani burada misafir olarak, burada gönüldaşlarınızla, komşularınızla birlikte olmanın güzelliğini yaşıyorsunuz.
Böyle güzel arkadaşların devam, böyle organizelerin devamını isteriz hep beraber.
Valla biz Hasan İşte'yi desteklemek, yani yanında olduğumuzu göstermek için geldik.
Hasan arkadaşımız, Levent arkadaşımız bizim hepsi bizim arkadaşımız.
Hasan İşte çok sevdiğimiz bir insan. Aile yani büyüğümüz olarak.
Bütün herkesi seviyoruz buradaki.
Onu desteklemek için geldik. Yanındayız her zaman. İnşallah devamı olur yani.
Olacaktır. Teşekkür ediyoruz.
Yani dernekler, insanlar işte bu kadar insanı bir araya getirmek mümkün değil yani.
Teşekkür.
Bir araya getiremezsin. Dernekler sayesinde. Ama derneği, dernekçilik çok farklı bir şey. Yani derneğin içinde bu işi yapanlar da, farklı görevlerde bulunanlar da, bu işin ağırlığını çekenler de, dışarıda kalanlar da bunun bilincinde olması lazım. En önemlisi o.
Teşekkür ettik. Sağ olun. Dostlar, her şey gönlünüzce olsun.